Millet İttifakı'na mı daha yakın hissedersiniz yoksa örneğin Saadet Partisi ve Gelecek Partisi ile kurulmuş bir üçlü ittifaka mı?
Şu anda bizim hiçbir kararımız yok bu konuda. Yani tamamen şartlara bağlı, neye ortak olacağımıza bağlı. Yani ben iş hayatından gelmeyeyim. Şimdi iş hayatında eğer ortaklıklardan bahsediyorsak mesela hani önce bir ortaklık sözleşmesi hazırlanır. Ortakların rol ve sorumlulukları belirlenir. Eğer siyasette ortaklıksa yine bu bir akitleşmedir. Yani bunların yazılı hale getirilmesi lazım. Yani niye beraberiz? Hangi konularda beraberiz? Nasıl bir Türkiye hayal ediyoruz?
Dolayısıyla ikisi de eşit olasılık mı sizin açınızdan?
Buradaki
Yani yeni bir üçüncü ittifakla Millet İttifakı.
ya bunlar tamamen çok yok.
Çünkü Cumhur İttifakı'nı tamamen kategorik olarak kapattınız.
Biz orada olmayacağımızı kesin açıkladık. Ama münferiden mi yolumuza devam ederiz? Yoksa bir ittifak içinde mi oluruz? Bunu ancak günü geldiğinde karar vereceğiz. Çünkü bizim için söz çok önemli. Yani ben mesela diyorum ki 2001'de siyasete ilk girdiğim günden itibaren söylediğim, konuştuğum her şeyi getirin diyorum, gene altına imza atayım diyorum. Onun için söz verirken, konuşurken çok dikkatli konuşuyoruz. Yani bir sözleşme, bir akitleşme olacaksa bunun detaylı konuşulması lazım. Çünkü bizde söz neyse o, geri dönüş olmaz. Yani ya o gün öyle söyledin de bugün vazgeçtim falan, öyle bir şey yok. Biz bunu yapamayız yani. Dolayısıyla bu sözleşmenin, akitleşmenin ciddiyetine yakışır bir şekilde konuşulması gerekir. Birliktelik olacaksa, hangi partilerle birliktelik olacaksa bu birlikteliğin şartları, hedefleri, ilkeleri, referans alınacak değerleri ortaya konulur. Ondan sonra hareket edilir. Mesela diyelim ki biz şimdi parlamenter sistem konuşuyoruz değil mi? Gündemde bahsettiğim gibi yasama, yürütme, yargı ile ilgili konular var. Temel insan hakları ile ilgili konular var. Kamu yönetimi ile ilgili konular ve siyasi etik var. En son gündemimiz o. Mesela siyasi etik konusunda mesela bir orada ilkeler ve değerler manzumesi olacak. Bu parlamenter sistemin parçası olarak mesela bunlarda tam mutabık kalmamız gerekecek. Yani bu tür aşamalar var önümüzde. Dolayısıyla tabii ben şunu anlıyorum. Yani habercilik refleksi gayet doğal.
Yok, vatandaş da merak ediyor bunları.
Yani vatandaşımız da merak ediyor. Yani basın da haklı olarak yani bir an önce böyle bir ne olacağıyla ilgili bir şeyler ortaya koymak istiyor.
Biz aynı zamanda yurttaşız, gazeteciyiz ama.
Tabii tabii ben onu çok iyi anlıyorum. Ama öte yandan bu yaptığımız iş çok ciddi bir iş. Çok ciddi. Ve özellikle birlikte hareket edilme ihtimali varsa birlikte hareket edilecek partilerin de bu konuları beraberce konuşmaları lazım. Beraberce karar vermeleri lazım ya da herkes kendi yoluna gidebilir tabii. Onda bir onun engel yok. O zaten işin doğal akışı o. Herkes kendi yoluna gider. Ama birliktelik olacaksa birlikte yapılacak işlerin beraberce konuşulması ve beraberce kararlaştırılması lazım.